Hadi Mustafa, bekliyor çocuklar ya.
Neyi bekliyor?
Bunu arkadaş edinmişler. Bak biri daha gelmiş.
Dur dur, sakin ol, dur.
Ay bu çok fena.
Sakin ol, dur. <laughs>
Ha biraz hızlı aç hadi.
Ya Allah aşkına. Murat'la şey Pelin Aro biliyor da sen bilmiyor musun? Dur kız.
O çok fena Mustafa.
Kızım dur, dur kızım, dur kızım, dur. Al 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 al.
Oo. Baba utanmasa senin elini koparırım.
Al.
Bizim çocuklara da ver.
Bizim çocuklar.
Pelo, baba bana da ver, Pelin'e vereceğim.
Aa Pelo küsmüş.
Pelo şişmiş. Lan
Allah.
Ay bu çok fena.
dur dur dur.
Vay utanmasa babamın kafasını
Bu aç ama. Bence aç. Al kızım.
Evet.
Kuyruğa bak kuyruğa.
Oğlum.
Tamam, 4 tane yavrumuz
Oğlum.
Kuyruğu çok komik ya.
oldu. Pelin gel.
Dur dur. Al oğlum. Al.
Ben size bir tane Pelin'e de verelim.
Niye böyle ya? Niye böylesin sen? Niye böylesin?
O doymuş kızım, doymuş,
Hayır
Olsun.
doymuş.
doymadı. Ben vereceğim bir tane.
Baksana o da şişmiş, bu da şişmiş.
Ver vereceğim ben.
Pelin de şişmiş.
Ay bizimkiler ne kadar sakin, şu cadıya bak.
Öbürünü açacağım.
Nasıl zıplıyor.
Aç. Aç, gelirler bak şimdi peşine. Yağmur. Yağmur.